Merhaba arkadaşlar, ne diyeyim şimdi ona?
Salata ezme mi?
Arkadaşlar hani
Tarif işte. Kolay, pratik tarif.
pratik tarif yapacağız. Şimdi salatalık ve limon, bir de yoğurt,
Bir de yağ.
yağ koyacağız. Ay, arkadaşlar burada rimel var.
Bir de karabiber.
Buradaki rimel geçmiş.
Biber değil,
Ha, ayran. Kase aldık şu anda. Bunu ortadan ikiye böleceğiz.
Hayır, ortadan değil.
Küçük bir tane var. Bulamadık büyüksünü. Büyüğü yoktu herhalde. Aa, o yağ mı?
Hangisi?
Bu yağ.
Evet, o yağ biliyorum.
Burada var ya.
Tamam.
Arkadaş
Evde yağ yok sandınız değil mi? Var.
var tabii. Her şey var. Bir şey söyleyeyim mi? Dudak peelingi yaptık biz. Limon yok. Limon yoktu. O yüzden yaptık ama hani tuzlar, ekşi tuzlar var ya. Onlarla yaptık. Nasıl?
Aa,
Kesmiyor.
bir dakika. Kesiyor ama şu başı olmazsa. Bir dakika bunu.
Dur ben bir deneyeyim mi?
Bekle bir ver. Yapma, olmaz.
Arkadaşlar şu anda şey deniyorum.
Uğraşıyoruz. Durdursana videoyu. Biz bunu yapalım, gelelim.
Arkadaşlar yapalım geliyoruz, tamam mı? Hızlıca geliriz zaten. Bekleyin. Bye bye. Arkadaşlar bitti.
Böyle oldu.
Böyle yoğurt koyacağız.
Şimdi yoğurt.
Arkadaşlar koyuyoruz.
Böyle yoğurt koyuyoruz.
Koy koy koy.
Koyduk.
Arkadaşlar şimdi limon sıkacağız.
Ben de yoğurt koyacağım.
Tamam.
Yeter yeter yeter.
Tuz niye koyuyoruz?
Tuz. Tuz da var değil mi?
Ha.
Böyle çiliyoruz bol bol.
Arkadaşlar tuz koyuyoruz. Sonrasında
Çok azıcık nane.
arkadaşlar azıcık
Yeter. Pul biber. Yağ. Yeter yeter yeter.
kapa.
Böyle karıştıracağız. Böyle oldu.
Karıştırıyoruz. Kapa.
Mezemiz böyle.
Böyle oldu.
Güzel.
Bak ben
Yeter.
Arkadaşlar çok güzel olmuş. Siz de deneyin bence.
Dur dur.